Profesör Doktor Özgür Günal, Samsun Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı. Covid enfeksiyonu hala ülkemizde de tüm dünyada da görülmekte. Eskiye kıyasla tabii ki vakalar çok daha az ve daha hafif seyirli. Çünkü bir şekilde vücudumuz bu virüsü tanımış oldu. Çok sayıda kişi de bir şekilde immünolojik olarak bağışıklanmış oldu. Ama yine de yeni varyantlar ya mutasyona uğrayan yeni suçlar, varyantlar e, toplumda dolaşmakta ve bunlara bağlı da enfeksiyon gelişebilmekte. Pek çok kişi yine hafif bir soğuk algınlığı şeklinde üst solunum enfeksiyon bulgularıyla geçirmekte. Ama bazı kişilerde de yine eskiden olduğu gibi sayıları daha az olmakla birlikte ağır enfeksiyon tabloları gelişmekte. Bu enfeksiyon tablosunun ağır seyretmesinin daha az olmasının sebeplerinden biri de aşılama politikalarının getirdiği bir olumlu sonuçtur aslına bakarsanız. Ee, özellikle risk grubundaki kişiler ağır Covid enfeksiyonu açısından hala e, riskli durumdalar. E, kimdir derseniz bunlar? E, ciddi e, altta yatan hastalığı olan, örneğin e, kanser hastaları, immünsüpresif dediğimiz e, ilaç tedavisi kullananlar, özellikle diyaliz hastaları ve diyabet hastaları ve altmış beş yaş üzerindeki kişiler diğer kişilere göre Covid enfeksiyonunu daha ağır geçirme açısından riskli grubu oluşturmaktalar. Özellikle mevsimsel olarak bu dönemde solunum yolu, üst ya da alt solunum yolu enfeksiyonları daha çok görülmekte. Bu enfeksiyonların asıl kaynağının Covid mi ya da diğer virüsler mi olduğunu ayırmak için bunun testinin yapılması lazım. Özellikle ağır tablolarla gelen hastalarda, alt solunum yolu enfeksiyon bulgularıyla gelenlerde, hastanelerde Covid enfeksiyonu açısından testler yine yapılmakta. Ama basit geçen üst solunum enfeksiyon bulgularıyla seyreden kişilerde özellikle bizim soğuk algınlığı olarak e, tabir ettiğimiz virüsler daha çok görüldüğü için rutin test olarak yapılmasını zaten önermiyoruz. Ama ciddi tablolarda e, klinik ayırmak adına tanımlama çalışmaları yapılıyor. Covid aşıları özellikle risk grubundaki kişilerde Dünya Sağlık Örgütü de yıllık olarak yapılmasını hala önermekte. Altta yatan ciddi hastalığı olan, immünsüpresif tedavi ya da ilaç kullanan kişilerin ve ileri yaştaki kişilerin yıllık olarak aşılanması yapılması Dünya Sağlık Örgütü öneriyor. Hem Covid enfeksiyonu hem de solunum yolu enfeksiyonu neden olan diğer durumlardan aile içi birbirimizi korumak adına özellikle sosyal mesafeye dikkat etmek burada çok önemli. Bir metreden uzak mesafelerle ev içinde dolaşmak, aynı ortamı kullanacaksak mutlaka bir cerrahi maskeyle ev içinde dolaşmak ve ortak kullanacağımız malzemeleri ayırmak. Bu havlu olabilir, kaşık, çatal, bıçak olabilir. Ve ortak kullanmamak tüm solunum yolu enfeksiyonlarından korunmak açısından Covid de dahil ev içinde tavsiye edebiliriz. Profesör Doktor Özgür Günal, Samsun Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı. Sağlıklı günler.